İbn Abbas radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Bir kimse güle güle günah işlerse ağlaya ağlaya cehenneme girer. Dünyada çok gülenler ahirette çok ağlarlar. Dünyada çok ağlayanlar ise ahirette çok güleceklerdir. Hem de cennette güleceklerdir. Yahya bin Muaz Razi şöyle demiştir. Dört şey vardır ki mümini gülmeye bırakmaz. Ahiret işleri, geçim derdi, günahların verdiği gam keder, musibetlerden gelen elemler. Mümin bu anlatılan dört şeyle meşgul olmalı, çünkü bunlar onu kahkaha ile gülmekten alıkoyar. Kahkaha atarak gülmek bir müminin davranışı değildir. Her insan şu beş şey için endişe duymalı ve gam çekmelidir. 1. Geçmişte işlenen günahlar. Geçmişte işlenen bazı günahların bağışlanıp bağışlanmadığı belirsizdir. Bu durumu düşünüp endişe duymak gerekir. 2. İşlenen iyi ameller. Ama acaba onlar kabul oldu mu, olmadı mı? 3. Hayatını düşünmeli. Geçen ömür nasıl geçip gitti? Acaba gelecek hayatı nasıl olacak? 4. Allah'ın iki evi vardır. Cennet ve cehennem. Acaba kendisi hangisine girecek? 5. Allahü Teala kendisine dargın mı, razı mı? Bir kimsenin hayattaki düşüncesi bu beş şey olursa, onu kahkaha ile gülmekten alıkoyar. Ama bir kimse anlatılan bu beş şeyden bir endişe duymazsa, ölümden sonra onu beş gam ve keder bekler. 1. Helal haram demeden topladığı ve hayırsız varislerine bıraktığı malın hasreti. 2. İyi amelleri ertelemenin pişmanlığı. Amel defterine baktığı zaman az iyilik görür. Dünyaya dönüp faydalı işler yapmak için izin ister ama bu izin kendisine verilmez. 3. Günahların pişmanlığı. Amel defterine baktığı zaman onda çok günah görür. Dünyaya dönmek, iyi amel işlemek için izin ister ama bu izin de kendisine verilmez.
Ahirette kendisine birçok düşman bulur. Bunları razı etmek için ancak sevaplarını verir. 5. Allahu Teala'yı kendisine karşı gazaplı bulur. Onun rızasına kavuşma imkanı da orada bulunmaz. Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh, Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet etti. Eğer benim bildiklerimi bilseydiniz, az güler, çok ağlardınız. Eğer benim bildiğim kadarını bilseydiniz, dağlara çıkardınız. Eğer benim bildiğim kadarını bilseydiniz, durmadan Rabbinize yalvarırdınız. Eğer bildiğim kadarını bilseydiniz, kadınlarınızla yatamazdınız, yataklarınızda duramazdınız. Bir kimse kalbini dünya sevgisiyle doldurursa, üç meşguliyetin alevi onu kalbini sarar. 1. Yorgunluğu hiç bitmez. 2. Emelinin hiç sonu gelmez. 3. Bitip tükenmeyen bir hırs ve o hırsın yorgunluğu olur. Bir kimse ahireti isterse, dünya o kimseye yönelir. Böyle olunca ondan bolca rızkını alır. Bir kimse dünyayı isterse, yine ahiret onun peşindedir. Dünya arzusu bitmeden ani ölüm gelir yakalar. İbrahim bin Yusuf Kenane'den naklediyor. Ebu Hazım'ın şöyle dediğini duydum. Dünyadaki iki şeyden biri benimdir. Kimse onu alamaz. Diğeri de başkasınındır, onu da ben alamam. Benim için olan başkasına verilmediği gibi, başkası için olan da bana verilmez. Peki bu iki şeyin hangisi için ömrümü tüketeyim? Dünyadan bana verilenden birinin eceli, benim ecelimden önce gelir. Onu mağlup ederim, diğerinin eceli ise benim ecelimden sonra gelir. Ben ölür giderim, onu başkasına bırakırım. Bunlardan hangisi için Rabbime asi olayım? Ameş şeyhlerine dayanarak anlatır. Sa'd bin Ebi Vakkas hasta olan Selman Farisi'nin yanına gitti. Selman'ı ağlar buldu ve sordu. Niçin ağlıyorsun ey Allah'ın kulu? Resulullah Aleyhisselam vefatında senden memnundu. Ağlayacak ne var? Ölüm korkusundan ağlamıyorum. Dünya hırsından da ağlamıyorum. Asıl ağladığım şu ki, Resulullah Aleyhisselam vefat ettiği zaman bizden şöyle bir söz almıştı.
Her birinizin dünyadan aldığı ancak binekli yolcunun azığı kadar olsun. Benim çevremse bir sürü mallarla dolu. Halbuki onun bir leğen, bir süpürge, bir de su ibriğinden başka bir şey yoktu. Ey Ebu Abdullah! Bize bir vasiyette bulun. Senden sonra ona göre hareket edelim. Şöyle dedi: Bir kederin olur da gamlanırsan, bir şey için hüküm verecek olursan, işte o zaman Allah'ı an. Bir yemin edeceğin zaman da Allah'ı an. Cüveybir daha yoluyla anlattı. Bir gün Resulullah Aleyhisselam'a soruldu. Dünyanın en zahidi kimdir? Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kabirleri ve çürümeleri unutmayan, dünyanın fazla zinetini bırakan, sonsuz olanı geçip geçici olana tercih eden, günlerini saymayan, nefsini ölülerden sayandır. Bir hikmet ehli dedi ki, biz dört şey aradık ama yollarını şaşırdık. Zenginliği malda aradık, meğer kanaatteymiş. Rahatı çok malda aradık, meğer azdaymış. Kerameti halkta aradık, meğer takvadaymış. Nimeti yemekte ve giymekte aradık, meğer örtmekte ve İslam'daymış. Yani Allah'ın ayıpları ve günahları örtmesindeymiş. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki, bir kimse sabaha erdiği zaman en büyük derdi dünya olursa, Allahü Teala onun kalbine şu üç şeyi yerleştirir. Hiç bitmeyen bir keder, tükenmeyen bir meşgale, bir türlü sonu gelmeyen fakirlik.